Les découvreurs, ces hommes ont changé notre planète. Ces inventeurs ont fait de vous l'homme que vous êtes. Ils ont tout imaginé, tout trouvé, démontré. La lune qui gravite et la pomme qui tombe déconfite. Ils ont cherché à mesurer le temps qui donne l'heure. Ils ont voulu nous offrir tous les gages du bonheur. Une lumière exemplaire qui éclaire, qui prospère et ouvre le chemin aux rêves des humains. Ils ont trouvé des leviers pour soulever le monde. Et grâce à eux, la Terre a voulu jouer à la ronde. Tournez, tournez toutes les roues de la locomotion et des automobiles qui se suivent en fil et défilent, puis vite filent les découvreurs chevauchent déjà d'autres chimères pour que progresse dans la sagesse notre vieille terre. Les découvreurs, les découvreurs.
Newton.
Uydu onarıldı. Yayınlar artık alınabilir. Her şey tamam. Merak etmeyin.
Harika, muhteşem. Düşünsenize çocuklar, bu astronot uzayda dolaşıyor. Binlerce kilometre yukarıda boşlukta hareket ediyor. Uydu sayesinde olayları dünyanın dört bir yanındaki insanları görebiliyor ve duyabiliyoruz. Ayrıca... E, ne? E, nerede? E, a, e, e. Alo? Evet, Avustralya'dan Sydney'den mi arıyorsunuz? Ne istemiştiniz? Patmol pastanesi mi? Ha, burası orası değil. Hayır, burada çikolatalı kek yok. Ay çöreği de yok. Ha, numaranızı kontrol edip arayın. Bende hiç pastacı havası var mı? Yine de inanılmaz bir şey. Beni Avustralya'dan uydu yoluyla arıyor. Ne gelişme. Tüm bunları evreni anlamamızı sağlayan bilim adamlarına borçluyuz elbette. Onlar sayesinde uzayı fethedebildik. Bu harika bir gelişmedir çocuklar. Artık dünya çok daha küçük.
Altı üstü yanlış bir numara sadece.
Uzay ve evren. Onlar o kadar büyük, öylesine gizemli ki lütfen bize anlatın üstad. Nasıl oldu da evreni daha iyi tanıyabildik?
Evet, anlatın üstad.
Galileo'yu hatırlıyorsunuz. Galileo dünyanın ve diğer gezegenlerin güneş çevresinde döndüğünü kanıtlamıştı. Galileo'nun öldüğü yıl Isaac Newton doğar. Tüm zamanların en büyük bilginlerinden biridir.
Ama üstad, en büyük bilgin sizsiniz. Her şeyi biliyorsunuz.
Evet doğru, çok şey biliyorum ama bildiğim şeyleri yüzyıllar içinde yaşamış olan bilginlerin keşfettiklerinden öğrendim. Ve inanın öğrenmek müthiş bir şey. Ama Isaac Newton genç yaşına rağmen muhteşem bir kaşifti. Birazdan göreceksiniz.
Isaac, neredesin Isaac?
Newton'un annesi onun iyi bir çiftçi olacağını düşünüyordu. Ama onun aklında koyunlardan başka şeyler de vardı.
Hmm. Zamanla birlikte su seviyesi düzenli olarak düşüyor. Bu durumda zaman ölçülebilir. Evet. Evet, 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 evet. O, o. Ne? Ne? Ne?
Pekala Isaac. Hala dahi fikirlerin var mı? Suya başüstü mü düştün?
Bir saat yapacağım.
Söylesene bana. <laughs> O saat çalışmaz. Güldürme beni. <laughs>
Sen her şeye gülersin. Hmm. İşte saatim, saat dört. Göreceksin.
Bunu ben de yaparım. Ha, uy.
Isaac, saat beş oldu. Koyunlarım nerede?
Doğru. Saatim kesinlikle beşi gösteriyor.
Koyunlar nerede Isaac?
Şu tarafa gitmiş olmalılar. Şimdi getiririm.
İnan bana saati çalışıyor.
O zeki bir çocuk.
Heh, onu ben de yapardım. Ne olacak? Hiçbir şey değil.
A- Isaac, koyunlar nerede?
Koyunlar mı? Ha, dikkat etmemişim. Şu tarafa gitmiş olmalılar.
Koyunlar nerede biliyor musun? Orada. Uçurtmanın olduğu yerde.
Isaac, Isaac. Isaac, şu çuvalı pazara götürebilir misin? Dikkat et ama çok ağır.
Oh, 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 hey, oh, dur, ah, dur.
Nay, hayalet. Ha ha ha.
Pekala, bakalım herkes iyi çalışmış mı? Evet, Isaac Newton. Amerika'nın keşfi kaç yılında gerçekleşti söyler misin?
Ya, a, a, emin değilim efendim.
bin dört yüz doksan iki efendim.
Aferin. Sana gelince Newton, sırada hayallere dalmak yerine derslerine çalışsan iyi edersin.
Ne, bekle dur, beni iyi izle şimdi. Ay, ay, ay. Ne?
Bunu bir daha yapma.
Ha, ne olmuş? Tarla kuşu. <laughs>
Küçük ama kendini savunmayı bilir.
Az önce çarpmanın şiddetinin kütlenin hacmine ve çarpma anındaki hızına göre değiştiğini öğrenmiş oldular. Bu kadar basit.
Ee, kesinlikle haklı.
Pisagor teoremi nedir?
Şey ya, pi, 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 pita, pita neydi pita?
Isaac Newton.
Bir dik üçgende dik kenarların karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşittir.
Jim Knowles. A artı B kare eşittir.
E, Ö, B, E, Ö.
Isaac Newton.
A iki artı B iki artı iki A B.
Bay Isaac Newton, Cambridge'de Trinity College'e kabul edildiniz. Bir çiftçi çocuğu için ender rastlanan bir onur. Ancak geçinebilmek için çalışmak zorundasınız.
Elbette.
Artık yemeyeceğim, kalanı senin olsun.
Tebrik ederim Bay Newton. Muhteşem bir matematikçisiniz. Diğerleri sadece artıkları hak ediyor. Size gelince bayım, sizin için de bir şeylerim var.
bin altı yüz altmış beşte korkunç bir salgın olan kara veba Londra'ya hakim olur. Londra o dönem dünyanın en büyük kentidir.
Oğlum, tek oğlum. Kocam, kahrolası veba.
Bu kötülük günahlarımızın bedeli.
Yüce Tanrı'nın bir cezası.
Aa, ne olacak bize, acıyın lütfen.
Gidin buradan, size hastalık bulaştı. Herkes için tehditsiniz.
Nereye gideceğiz?
Nereye olursa, dağlara, ormana, nasıl olsa öleceksiniz.
Dostlarım, veba tehlikesi ciddi boyutlarda. Bu salgın mağlup edilene kadar Trinity Koleji kapatılacaktır. Tanrı'ya dua edelim. Hadi hep birlikte dua edelim.
Nereye gideceksin Isaac?
Woolsthorpe'daki çiftliğimize.
Bizim şatoya gelebilirsin. Yerimiz çok. Eğleniriz ha? Ne dersin?
Hayır, teşekkür ederim. Evime gitmeyi yeğlerim. Sakince düşünmem gereken birkaç fikrim var.
O yıl büyük veba sadece Londra kentinde yetmiş bin insanın hayatına mal olur.
Ha. Yağmur yağmış. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi. Vay canına.
Çok güzelmiş. Nedir o?
Bu bir cam prizma kardeşim. Güneş ışınları içinden geçtiğinde farklı renklerde yansırlar.
Anlamadım.
Göstereyim.
Söyler misin? Bunu neden yapıyorsun?
Göreceksin. Düşünceme göre güneş ışığı farklı renklere sahip ışınlardan oluşur. İşte gökkuşağının renkleri. Şuraya bak. Şu anda tüm renkler kesinlikle ayrılmaz. Evet ama sakın kıpırdama. Kırmızı saf bir renk. Farklı renklere ayrışmıyor. Şimdi başka bir şey yapalım. Prizmayı şu şekilde tut. Bekle.
Şimdi renkleri birleştiriyorum ve bu kez yeniden beyaz bir ışık göreceğim. Harika.
Ah tanrım, neyin var Isaac? Hasta mısın?
Niye öyle dedin anne?
Yüzünün haline baksana.
Ha, beyaz ışık renkli ışınlara ayrışabiliyorsa... Ha.
Isaac, sen başka bir iş bilmez misin?
Diye. Bu ne işe yarar ki? Mavi mavidir, sarı da sarı.
Böyle devam ederseniz kırmızı da göreceksiniz.
Newton'un keşfettiği gerçekten müthiş bir şey. Çok güzelmiş. Herkes kendi gökkuşağını yapabilir. Bak Isaac, yukarıdaki şu elmayı görüyor musun? Sanki ay o elmanın hemen dibinde gibi.
Aa, destekten yoksun olan her şey düşer. Elma düştü. Ama ay düşmedi. Neden?
Ee, çünkü uzakta, gökyüzünde yıldızlarla birlikte de ondan.
Bu bir neden değil.
Çünkü o uzakta.
Hayır hayır, başka bir nedeni olmalı.
Sen onu bulursun. Eminim bulacaksın.
Evet, ay düşüyor. Yoksa sonsuzlukta kaybolurdu. Dünyaya doğru hiç durmadan düşüyor ancak her zaman aynı mesafede. Elmayı kendine doğru çeken dünyanın merkezi yaklaşık altı bin dört yüz kilometre mesafede. Ay da yaklaşık üç yüz seksen bin kilometre uzakta olduğuna göre bu durumda altmış kat daha uzakta demektir. Bu durumda hızı elmanın düşüş hızından yaklaşık üç bin altı yüz kez daha fazla olacaktır. Keşke dünyanın yarıçapını tam olarak bilebilseydim. Evet, bu olmalı. Yörüngedeki tüm kütleler karşılıklı birbirini çeker ve çekim güçleri aralarındaki mesafenin karesiyle ters orantılıdır.
Düşünebiliyor musunuz çocuklar? Bu bir yer çekimi kanunuydu.
Peki bu tam olarak ne demek?
Gördüğünüz gibi bu bir mıknatıs, demiri çeker. Bakın, ama şimdi ise çivileri çekmiyor. Neden olduğunu söyleyebilir misiniz?
Çünkü çok uzakta.
Kesinlikle. Şimdi yaklaştırıyorum. Yer çekimi de biraz çivi ve mıknatıs gibidir. Çivi ve mıknatıs arasındaki mesafe büyüdükçe aralarındaki çekim gücü daha küçük olur. Anlatabildim mi?
Peki ay neden dünyanın üzerine düşmüyor? Dünya çok ama çok daha büyük. Ay'a uyguladığı çekim gücü de çok fazla olmalı. Öyle değil mi?
Harika bir soru.
Ancak Newton'un da gösterdiği gibi ay düşüyor. Dünyaya doğru düşüyor ancak başka bir kuvvet onu uzakta tutuyor. Yani merkez kaç kuvveti. Mesela ay dünya yerine geçen elimin etrafında dönen şu küçük bilye olsun. İp tıpkı yer çekimi gibi bilyeyi dünyadan uzakta tutuyor. Hareketin merkez kaç kuvveti bilyeyi dışa doğru itiyor. Merkez kaç ve yer çekimi adlı bu iki güç eşitlenir.
He?
Bu yüzden gezegenler güneş çevresinde, aysa dünyanın çevresinde döner. Ve Newton'dan önce hiç kimse merkez kaç kuvveti olmasaydı ayın dünyaya düşeceğini öngörememişti.
O halde ay düşmemesi için bir iple bağlanmış, öyle mi?
<laughs>
Kurnaza bakın. Bu ipi sizin gibi katırların anlaması için kullanıyorum. Evet, gezegenlerin hepsi güneş çevresinde döner.
Aa.
Aa.
<laughs> Newton'un sistemi bu kez çalışmadı.
Oyuncağa döndü.
Yer çekiminin ipe ihtiyacı olmadığını söyledi sana at beyinli.
Ee?
<laughs> Aynı yıl veba her yere ölüm saçmaya devam ederken Londra kenti başka bir felaketin pençesine düşer.
Yangın var! Yangın var!
Ah! Aman tanrım.
Kurtarın bizi!
Ah! Çabuk çabuk olun, kaçın hemen yangın.
Kaçın!
Aman tanrım, çabuk.
Yangın var! Yangın var! Lütfen birileri yardım etsin!
Acele edin, acele edin, hadi.
İmdat! Çabuk çabuk bu taraftan, hadi hadi! Çabuk, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, hadi! Kaçın kaçın! Canını seven kaçsın! Acele edin! Yangın var!
On binden fazla ev alevlerle kül olur. Kenti yeniden inşa etmek uzun yıllar alacaktır. Veba tehlikesinden sonra Trinity College'de dersler yeniden başlar. Newton burada modern teleskobu keşfedecek zamanı bulur. Tabii başka şeylerin yanında. yirmi yedi yaşında ünlü Cambridge Üniversitesi'nde matematik profesörü olur. O yaşa dek zaten çok sayıda büyük keşfi yapmıştır.
Dünyamızın tam anlamıyla bir küre olduğunu söyleyemem. Kutuplardan hafifçe basık olduğunu keşfettim. Ay dünyayı dünyanın ayı çektiği aynı kuvvete denk bir kuvvetle çekmektedir. Her kütlenin bir başka kütleye uyguladığı güç sonuçta eşit ve karşıt bir tepkimeyle sonuçlanır. Bunun dışında...
Bir kütlenin yer değiştirme hızı ilk anda ona uygulanan itme gücüyle orantılıdır.
Bundan birkaç yüzyıl sonra tepkimeli uçaklarda uygulanacak teknik de aynen buydu. Evet.
Fırlatılan bir top eğer sürtünme tarafından frenlenmeseydi sonsuza kadar yuvarlanabilirdi. Şuna eminim ki çok güçlü bir savaş topu belli bir yükseklikte ve belli bir hızda bir kütleyi uzaya fırlattığı zaman o kütle tekrar düşmeyecektir. Ve yörüngede kalacaktır, tıpkı ay gibi.
İşte siz de duydunuz. Bir uydunun yörüngeye oturtulması teorisi de buna dayanır. Üç asır önce biliniyordu. Harika değil mi? Ayda dolaşan bir insan çok hafiftir. Öyle hafiftir ki neredeyse uçabilir. <laughs> Astronotlar neden bu kadar hafiftir?
Çünkü çok zayıflarlar. O kapsülde hiçbir şey yiyemezler. <laughs>
Çünkü ay dünyadan daha küçüktür ve daha hafiftir. Bu yüzden yer çekim gücü de zayıftır.
O halde örneğin Satürn gibi büyük gezegende tam ters mi olacak yani?
Düşünün. Satürn dünyadan yüz kat daha büyüktür. Orada daha ağır hissedebilirsiniz. Ağır, ağır, ağır.
Dikkat edin üstad, bir yeriniz incinecek.
Newton tüm bu inanılmaz şeyleri keşfettiği için çok takdir görmüş olmalı.
Pek öyle sayılmaz. Sizin de fark ettiğiniz gibi bilginlerimizin hiçbiri kendi dönemlerinde eleştirilere maruz kalmadan yaşamamıştır. Genç Newton keşiflerini şimdilik kendine saklamaktadır.
Efendim, bu birkaç sayfa yazı bile devasa bir şaheser niteliğinde. Bütün bunları kesinlikle yayınlamanız gerek.
Henüz genç ve coşkulusunuz Bay Halley. Tamam. Ama ben hiçbir şeyden emin değilim. Hesaplarım hep yaklaşık olarak. Dünyanın yarıçapı tam olarak bilinmeden hiçbir şey kesin ve net değildir.
Tanrım, bir kuyruklu yıldız.
Yapmayın Bay Halley, yaban kazlarını kuyruklu yıldız sanmanıza gerek yok. <laughs>
Ama bundan eminim efendim.
Üstelik senin gibi toy bir delikanlının bir kuyruklu yıldız keşfettiği görülmemiştir.
Aa tanrım, bu gerçek bir kuyruklu yıldız.
He?
Arkasında alev almış bir toz var. Oh, oh, oh.
Ey.
Pekala dostum, demek bir kuyruklu yıldız keşfettin. Güzel, çok güzel. Sizi tebrik ederim.
Evet efendim, yörüngesi tıpkı sizin tarif ettiğiniz evrensel yerçekimi kanununa uygundu. Bunu yayınlamalısınız, siz bir dahisiniz.
Ne yaptığımı tam olarak bilmiyorum. Ben tıpkı bilinmeyen bir okyanusun kıyısında duran küçük bir çocuk gibiyim.
Efendim artık kaybedecek vakit yok. Çünkü Kraliyet Vakfı'ndan Bay Hooke, yerçekimi kanununu kendinin keşfettiğini söylüyor. Düşünebiliyor musunuz efendim?
Hmm, evet.
Kaybedecek hiç vakit yok. Size yardım edeceğim.
Evet, evrensel yerçekimi kanunu ve sistemi çok hoşmuş. Ancak fiziği gerçekten çekici.
Newton yer çekimi hipotezimi çaldı.
Bu kadar kızmayın Bay Hooke. Bence bu teori baştan sona saçmalık. Doğru olsaydı insanlar havaya sürekli olarak sürterdi. Meslektaşım Bay Leibniz ne düşünüyor acaba?
Newton benim bitmek üzere olan çalışmalarımı çaldı. Yine de bu yer çekimi teorisi bana göre baştan sona saçmalık. Ne diyorsunuz Huygens?
Hı hı.
Oh, büyük isimler ona böyle mi davranıyordu? Hooke, Huygens, Leibniz?
<laughs>
Newton ne tepki verdi?
Newton mu? Evet, e, o her zamanki gibi birçok şeyle ilgileniyordu. Hava direnci, füzeler, şoklar. Politika, sarkaç, sesin yayılması, sıvıların dengesi, binlerce şeyle. Meteoroloji, teoloji, kimya, simya. Evet, e, simyayla çok fazla ilgileniyordu. Parayla da ilgileniyordu çünkü Londra'da Mali İşler Müdürlüğü'ne atanmıştı ve kalpazanlığa karşı verdiği mücadeleden hep söz edilir.
Ne?
Isaac Newton Kraliyet Vakfı'nın başkanlığına seçilmiş bulunuyorsunuz.
Unutmuyoruz. Protokol son derece katıdır. Saati izle lütfen.
Aa,
Hiç kimse bilime sizin kadar katkı yapmadı. Başarınızın karşılığını vermek onurdur. Isaac Newton, sizi şövalyelik unvanıyla onurlandırıyoruz.
Newton'dan öğrendiğimiz her şey üç yüz yıl sonra bile gerçekliğini koruyor. Tabii epey geliştirildi. Onun keşfettiği evrensel fizik yasaları modern teknolojinin doğuşunu hazırladı. Matematikçiliği, mühendisliği ve muhteşem zekası sayesinde oldu. Bir çiftçi çocuğu için hiç fena değil ha? Hiç kimse daha iyisini yapamadı.
Peki ya izafiyet teorisi?
Evet, evet elbette Einstein. Sonra Einstein gelecek ve o da zekasıyla dünyayı değiştirecek.
<laughs>
Bu başka bir muhteşem hikaye. Anlatacağım, anlatacağım.
Les découvreurs façonnent pour nous des mondes meilleurs. L'œil vers le ciel, leurs pensées vagabondent ailleurs. Tourne manège des étoiles, des planètes, des comètes. Voici que l'homme décolle, il va quitter le sol. Mais parole, c'est qu'il s'envole. Demain, ils nous mèneront vers d'autres firmaments. Car pour eux, l'homme n'en est qu'au début de son roman. Les découvreurs, les découvreurs.